Herkese merhaba. Finansal geleceğinizi sağlama almak için doğru adımlar atmak istiyorsanız tam olarak doğru yerdesiniz. Şimdi yatırım fonları dünyasına dalacağız ve paramızı uzun vadede en akıllıca nasıl değerlendirebileceğimizi birlikte göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Gelin olaya en temel gerçekten başlayalım. Artık sadece devletten gelecek bir emekli maaşına güvenerek rahat bir gelecek kurma devri maalesef bitti. İşte bu yüzden kişisel yatırım yapmak artık bir lüks falan değil, bir zorunluluk. Kendi emekliliğimizi, kendi geleceğimizi kurtarmak zorundayız. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce mevcut durumu, yani yeni gerçeği bir anlayacağız. Sonra kısa vadedeki iniş çıkışlardan başlayıp uzun vadedeki gerçek değere uzanan bir veri yolculuğuna çıkacağız. Ve en sonunda da tüm bunlardan ne öğrendik, ne yapmalıyız sorusunun cevabına bakacağız. Ve ilk bölümümüz yeni gerçeklik. Peki neden yatırım yapmak artık bu kadar hayati bir konu haline geldi? Çünkü artık eski sistemler, yani devletin sunduğu emeklilik planları ya da tamamlayıcı sistemler tek başına finansal güvenliğimizi garanti altına almaya yetmeyebilir. Aslında durum çok net, değil mi? Bir tarafta sürekli artan hayat pahalılığı, diğer tarafta ise aynı hızla artmayan maaşlar var. İşte bu makas her geçen gün daha da açılıyor. Bu durumda birikimlerimizi enflasyon canavarına yem etmemek ve hatta büyütmek için yatırım yapmak artık kaçınılmaz bir hale geliyor. Finansal bağımsızlığa giden yol tam da buradan başlıyor. Peki rakamlar ne diyor? Gelin şimdi piyasadaki o anlık hareketliliği, yani kısa vadedeki gürültüyü anlamak için son bir hafta ile altı aylık döneme şöyle bir yakından bakalım. Önce en kısa vadeye, yani sadece son bir haftaya odaklanalım. Bakalım hangi fonlar parlamış, hangileri biraz sönük kalmış. Vay canına. Geçtiğimiz haftanın yıldızı yaklaşık yüzde dokuzluk bir getiriyle enerji fonları olmuş. Özellikle uranyum odaklı fonlar bu yükselişte başı çekmiş. Onu halka arz ve yabancı teknoloji fonları izliyor. Ama bakın işin ilginç yanı ne? Normalde güvenli liman dediğimiz altın ve gümüş bu kısacık sürede yatırımcısına kaybettirmiş. Şimdi zamanı biraz ileri saralım ve bir üç aylık döneme bakalım. Bakalım liderlik koltuğunda hala aynı isimler mi oturuyor yoksa işler değişmiş mi? İşte bakın, piyasanın ne kadar dinamik olduğunun kanıtı. Daha bir hafta önce kaybettiren altın bir üç aylık periyotta bir anda sahneye çıkıp en çok kazandıran varlıklardan biri oluvermiş. Bu bize çok ama çok önemli bir şey söylüyor. Anlık kazananların peşinden koşmak çoğu zaman yanıltıcı olabilir. Peki altı ayda ne oldu? Gelin şimdi resme biraz daha geniş bir açıdan bakalım ve manzaradaki değişimi görelim. Ve liderlik yine el değiştirdi. Bu sefer sahneye yabancı teknoloji fonları çıkıyor, hem de ne çıkmak. yüzde doksan yediye varan getirilerle açık ara öne geçmişler. Gördüğünüz gibi her dönemin yıldızı farklı bir sektör olabiliyor. İşte bu yüzden anlık popülerliğe aldanmak yerine büyük resmi görmek hayati önem taşıyor. Şimdi yılbaşından bugüne kadarki performansa bakıyoruz. Ama burada oyuna çok ama çok kritik bir faktör giriyor: vergiler. Bu konu net kazancınızı doğrudan etkilediği için gerçekten can alıcı bir nokta.
Burası gerçekten çok önemli, lütfen dikkat. Eğer paranız ağırlıklı olarak Türk şirketlerinin hisselerinden oluşan bir fondaysa ne kadar kazanırsanız kazanın tek kuruş vergi ödemiyorsunuz. Ama altın, gümüş ya da yabancı hisse senedi fonlarından bir kazanç elde ettiğinizde devlet diyor ki o kazancın yüzde on yedi buçuğu benim. Bu uzun vadede cebinize kalacak parayı inanılmaz derecede etkileyen devasa bir fark yaratıyor.
Bu vergi avantajını aklımızın bir köşesinde tutarak yılın geneline baktığımızda değerli metaller yani altın ve gümüş fonları yine güçlü bir performans sergilemiş. Ama bakın bir de BIST otuz dışı yani o devlerin bir tık altındaki büyüme potansiyeli yüksek şirketlere yatırım yapan fonlar da zirveye oynamış.
Ve işte geldik en önemli bölüme, yatırımın, servet biriktirmenin asıl sırrına, uzun vade. Artık o anlık dalgalanmaları, o kısa vadedeki gürültüyü bir kenara bırakıp gerçek değerin nerede biriktiğine odaklanma zamanı. Son üç yıllık döneme baktığımızda manzara çok net. Altın ve gümüş fonları yüzde dört yüz otuzlara varan getirilerle resmen şov yapmış. Bu ne demek? Sabreden yatırımcının, o kısa vadeli iniş çıkışlara kulak asmayanın nasıl ödüllendirildiğinin en güzel kanıtı.
Peki ya beş yıl? Zamanı biraz daha geri alalım ve büyük resme bakalım. İşte burada işin rengi tamamen değişiyor ve asıl hikaye ortaya çıkıyor.
Karşınızda tek bir rakam, artı iki bin yüzde. Evet, yanlış duymadınız. Bu, son beş yılda en iyi performans gösteren yerli bir hisse senedi fonunun yatırımcısına kazandırdığı oran. Şöyle düşünün, beş yıl önce yatırdığınız on bin lira bugün iki yüz on bin lira olabilirdi. İşte uzun vadeli sabrın meyvesi bu.
Ve işte en vurucu ders. Perspektifi beş yıla çektiğimizde lider bir kez daha ama bu sefer kalıcı olarak değişiyor. Sahnenin yeni ve gerçek sahibi Türk hisse senedi fonları. Üstelik sadece profesyonelce yönetilenler değil, bakın basit bir BIST otuz endeks fonu bile altını geçmiş. E bir de bunun üzerine o konuştuğumuz vergi avantajını ekleyin, işte o zaman uzun vadeli portföyün anahtarının ne olduğu apaçık ortaya çıkıyor.
Peki tamam, tüm bu rakamları, verileri gördük. Şimdi ne yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. İşte şimdi tüm bu analizleri somut, uygulanabilir adımlara dönüştürme zamanı. O zaman stratejimiz ne olmalı? bir. O anlık iniş çıkışları, o bugün ne kazandı telaşını bir kenara bırakıyoruz. iki. Gözümüzü beş yıl ve sonrasına dikiyoruz çünkü gerçek liderlerin orada olduğunu artık biliyoruz. üç. Verginin gücünü asla unutmuyoruz. Vergi muafiyeti olan fonlar bizim için adeta bir hazine. Ve dört. İşin en temelinden başlıyoruz. Belki de en basiti, en güçlüsü BIST otuz endeks fonu gibi temel bir araçla bile harikalar yaratabiliriz.
Ve belki de tüm bu anlattıklarımın en önemli özeti bu prensipte saklı. Ayağınız alışsın.
Yatırıma başlamak için ne milyoner olmanıza ne de piyasanın en doğru anını beklemenize gerek var. Önemli olan o ilk adımı atmak, küçük bir miktarla bile olsa o dünyaya girip süreci öğrenmek, aşina olmak.
Unutmayın, bütün olay bu. Maksat ayağınız alışsın. Mükemmel zamanı beklemek en büyük erteleme tuzağıdır. Bugün, hemen şimdi küçük bir adımla başlayarak geleceğinizi şekillendirmeye başlayabilirsiniz.
Ve bu bölümü kendinize sormanız için şu soruyla bitirelim. Sizin portföyünüz anlık heyecanların peşinde koşan bir sprinter mi yoksa gelecekteki gerçek değere koşan bir maratoncu mu? Cevabı sizde. Unutmayın, finansal geleceğiniz başkasının değil, sizin ellerinizde. Bir sonrakinde görüşmek üzere.